D. İhramın sünnetleri. Birincisi, tırnakları kesmek. Gerekiyorsa tıraş olmak, kasık ve koltuk altı kıllarını temizlemek. İkincisi, ihrama girmeden önce temizlik için gusletmek. Gusül, abdesti olanlar ve adet görmekte olan kadınlar için de sünnettir. Gusül mümkün olmadığında abdest alınır. Su bulunmadığı için abdest alınamazsa, sünneti yerine getirmek için teyemmüm gerekmez. Çünkü buradaki gusül ve abdest temizlik içindir. Ancak daha sonra ihram namazı için teyemmüm edilmesi gerekir. Üçüncüsü, erkekler izar ve rida denilen iki parça örtüye, yani ihrama bürünmek. İzar, belden aşağıya sarılan, rida da vücudun üst kısmını örten havludan ibarettir. Bu örtülerin beyaz, yeni ve yıkanıp temizlenmiş olması müstehaptır. Dördüncüsü, ihram elbisesini giydikten sonra kerahat vakti değilse iki rekat ihram namazı kılmak. Namazdan sonra da niyet eder ve telbiye söyler. Beşincisi, ihramlı olduğu sürece fırsat buldukça yüksek sesle telbiye söylemek. Altıncısı, ihramdan önce vücuduna güzel kokular sürmek. Yedincisi, hac için hac ayları başladıktan sonra ihrama girmek.